Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün soru cevap videosuyla karşınızdayım. Videoyu beğenirseniz mutlu olurum ve inşallah videoyu beğenenlere bedava Burger King'den hamburger gelir yatağının altında ya da bilmiyorum işte gelir. Bilmiyorum yani. Şimdi başlayacağız. İlk baş profilimdekilere şey diyeyim. Evet. Şimdi başlıyorum. En sevdiğin YouTuber. Tabii ki de Meryem Can ve Enes Batur. En sevdiğin renk su yeşili, turkuaz ve ara tonları. Telefonumun markası iPhone 6s. YouTube kanalına MSP hesabına MSP'ye ben 100 liradan daha fazla bir para verdim. Bunu sormuşlardı ama olsun yine de söyleyeyim. <laughs> Burada da canım aşkım böyle. Kalp kalp kalp. Ay. Evet. Şimdi ben MSP hesabım diyorum ama YouTube'u seviyorum ama yani daha fazla hani daha pek bir hesabım yani daha pek <laughs> boşver. Kalbinde rak olmasaydı beni ekler miydin? Tabii ki de. Beni seviyor musun? Evet. Kalk kalk kalk. Hebele hübele hebele hübele. Tamam, gerisi şimdi mesajlara girelim. Mesajlardan bakalım. En çok hangi rengi seviyorsun? Su yeşili ve turkuaz arası. Bu soramamıştım. Ben bunu anlamadım. Pizza mı? Lahmacun mu? Pizza.
Fuck you!
En sevdiğim yemek fark etmez yani, ne olursa yerim. Ama daha çok salata severim böyle. Soslu salata olsun. Yani her türlü salatayı yerim ben. Başka başka. <laughs> Bayağı bir kişiye gönder. En büyük hayalim ne? Zengin olmak. Ve şimdi de bu kısmı var. Bu videonun altındaki yorum var. Neko Lucky Challenge yazmış. Bütün arkadaşlarına kötü bir şeyler yaz. Sonra da pardon yanlış kişi de demiş. Bu çok kötü bir şey. <laughs> Dur seninkini cevaplamadım. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Daha fazlası için. Bir dakika, diğerini yapmadım. Skype adım ekranda yazıyor şu an. Yazıyor. Kocaman yazmayacağım ama yazacağım yani. Bye bye. Dur. Şurada bye bye diyeyim. Bye bye. Neyle kapatayım? Ha, bye bye.